Allah'ına kurban.
Oyna. Çok iyi.
Aa.
Çok iyi. Kapat elini, güzel kapat.
Aa. Hemen direkt goller atın ha.
Nerede para?
Geç buraya sen.
Para nerede?
Para nerede?
Parayı.
Ben de.
Cebinize niye koyuyorsunuz? Ver şunu.
Sinirlendim şu an ya. Sus bakayım.
Burak rengi değiştirdi. <laughs>
Beyler.
Burak sen de varsın içinde, sen de. Arkadaşlar game over. Abi bizi değil abi. Günün şampiyonları değil, orayı çek abi. Arkadaşlar ben bile üzüldüm size ya.
Ya siktir git.
Allah. Evet.
Gelirken.
Evet yani. Evet. Burak Bey. Siz de böyle alın. Evde bir eşofman alalım da.
Abi bana bir şort verin ya.
Kanka.
Beyler ben iddiaya girdim.
Bana bir şort verin, gideceğim ben.
Ne güzel. Bak adam ne dedi size?
Kaybettim yani.
Ne dedi size?
Ne dedi?
Beyler siz zaten yapacağınız yaptınız. Gerek yok.
Hayır abi.
Gerek yok.
Hayır olmaz. Öyle şey.
Beyler ama Osman ben şöyle bir şey istiyorum kanka.
Ya maksat adet yerini bulsun arkadaşlar.
Her hafta olacak bu.
Tamam kardeşim.
Her hafta istiyorum kanka.
Tamam kardeşim. Her hafta başka bir iddia.
Her hafta bu olacak. Tamam abi abi
Evde duş mu yok kanka?
Her hafta başka bir iddia.
razıyım ben. Tamam. Tamam.
Kabul mü? İddiayı her hafta bir kişi belirler.
Ha, kabulüm kanka.
Tamam kardeşim.
Kabulüm ben.
Kabul müyüz?
Hayır.
<laughs>
<laughs>
Ben kabulüm abi. Burak.
Tamam hadi.
Kabul et abi.
Kabul müsün? Her hafta bir iddia sen de oynayacaksın ya.
Benim her hafta oylarım abi Kerem'e.
Tamam abi. <laughs> Haydi.
Gidin giyinin, gidin giyinin.
Her hafta langırt oynamayacağız yalnız.
Hadi. Hadi.
Farklı iddialar.
Arkadaşlar biz kazandık. Şöyle bir çekelim gel galibiyet kupası böyle.
Giyinme aşamasındalar şu an, hazırlanıyorlar.
<laughs> Evet arkadaşlar şu an hazırlanıyorlar. Malum hava şartları.
Şuradan sağlam Açıyorum.
Tamam sen çek.
Yakınız.
Ay.
Bu nedir ya?